Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu Printify'da nasıl ürün oluşturulur? Bu oluşturduğumuz ürünleri Etsy mağazasına nasıl göndeririz? Printify'da Etsy senkronizasyonu yapıp bir de basit bir iki Printify'da yapmanız gereken ayarlar var. Onları göstereceğiz. Hazır mısın Ali?
Hazırım, hemen başlayabiliriz.
Hemen başlayalım o zaman. Video başlamadan önce Ali, sana bir sürprizim var. Aslında sana değil de bütün Printify kullanıcılarına. Printify Amazon'la entegrasyonunu bitirmiş. Bunun e, testlerini yapıyorlar. Çok yakın zamanda da Printify'daki sattığın ürünleri direkt Amazon'da listeleyip Amazon'da satabileceksin. Ne diyorsun bunun için?
Çok güzel bir haber. Ne kadar çok pazar yeri o kadar çok gelir demek benim için.
Harika. Amazon'da bir mağaza açıp deneme yapar mıyız o zaman?
Deneriz.
Olur. Peki o zaman hemen devam edelim istiyorsan bugünkü video ile.
Katalog kısmına geliyoruz. Back to School kategorisini seçelim.
Buyursunlar.
Burada benim aklıma ilk gelen şey, dersen kalemlikle başlayabiliriz. Bir tane kalemlik bulalım. Şimdi buna bir tasarım oluşturup Printify'de yükleyip sonra da Etsy'ye bunu aktaracağız. İlk önce bir Etsy'de bu ürünü satılış, satan kişiler var mı, nasıl satmışlar diye bir bakalım. Şimdi benzer bir ürün. Tam şey değil, e, karşılığı değil biliyorum ama burada göstermek istediğim şöyle bir şey var. E, bu ürün iki bin yirmi dört güncellemesiyle birlikte şu şekilde sunumu artık Etsy tarafından hatalı olarak değerlendiriyor. Listelerinizin kaldırılması an meselesi olabilir. Çünkü iki bin yirmi dört, e, yapay zeka güncellemesiyle birlikte şöyle bir ibare geldi. Artık ürünlerin ilk fotoğrafı, e, tamamen çıkmış bir ürün olması lazım. Yani gerçek olan neyse o gösterilmesi lazım birinci görselde. Your text here yazısı artık uygun bir, e, sunum şekli değil. Oraya mesela Kerem'in kalem kutusu ya-, basılacaksa o yazılması gerekiyor. İnsanlar, e, bunu değiştirilebilir olduğunu custom yazdığı zaman anlayacak artık. Bunu da belirtmek istedim.
Harika. Bu kısımla ilgili anlamadığınız bir şey varsa yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Ali veya ben detaylıca anlatırız.
Şimdi ürünümüzü bulduk. Ürünümüz için bir tasarım yapacağız. Şimdi kalemlik genelde üzerinde isim ya da yazı yazılan bir şey oluyor tasarımlarında. Biz de yazılı ve görsel olan bir tasarım yapmak istiyoruz. Biz genelde tasarım yaparken Midjourney'i kullanıyoruz ama bugün, e, Midjourney'den alternatif bir yapay zeka aracını tanıtmak istiyorum. Çünkü Midjourney yazılarla ilgili çok iyi sonuçlar vermiyor. Mesela oraya Kerem yazdığımda Kerime yazabiliyor. Ne bileyim Karam yazabiliyor. E, değişik sonuçlar verebiliyor. Ama yazılar için uygu-, e, üretilen bir yapay zeka var. İsmi de Ideogram. O siteye girelim istersen.
Hemen sitenin adı şöyle, Ideogram. Şuradan girdik Ali'cim, buyurun.
Bu siteyi sevdiğim en güzel yanlarından bir tanesi bize çok güzel promptlar vermesi. Sitenin üst tarafında Top Explore Following Top kısmı var ya, top'a tıkladığımız zaman Sağ tarafta da All Time'ı seçtiğimiz zaman şimdiye kadar yapılmış en iyi, e, en iyi içerikleri görebiliyoruz. Buradan şimdi yazılı bir görsel görseli olan bir içerik seçmeni istiyorum senden.
Ben mi seçeyim?
Alta gel, böyle güzel bir şey. Şu Real Cat yazısı bence güzel. Senin de hoşuna gittiyse ya da alt taraftaki ayıyı da seçebiliriz.
Aa, Born to be olsun. Bu da güzelmiş. Ay da güzel. <laughs>
Tamam. İçine girdiğimiz zaman bize sağ tarafta promptunu veriyor.
Tamam.
Bunu kopyalıyoruz. Şimdi buraya kopyaladık.
Kopyaladım.
Üst taraftaki search kısmına, generate kısmına daha doğrusu. Bunu yapıştıralım. Ve yazı seçeneklerini değiştirelim. Mesela Born to be Awesome değil de ee, ne olsun?
Ali'nin kutusu.
Ali'nin kalem kutusu olsun.
<laughs> Evet, Ali'nin kalem kutusu yazdım Ali. Şimdi ne yapayım?
Şimdi sağ tarafta bize site şöyle bir özellik sunuyor. İşte oranını değiştirebiliyoruz. Bir de bunun yayınlamasıyla ilgili bize bir public ya da private olarak seçenek sunuyor ama bu e, premium seçeneğinde birebir e, görseli bizim için yeterli olacaktır.
Birebir seçeyim. Tamam. Ben on altı.
Aynen. Generate deyip yaratalım bunu. E, şu prompt kısmını alalım. Aynı promptu Midjourney'de ürettiğimizde ne sonuç çıkacak bir e, bakalım. Şimdi Midjourney'i açtık ve Midjourney'de aynı promptun çalıştırıyoruz. Bakalım ne sonuçlar alacağız. Bu biraz şey. Yani Midjourney'i şöyle kullanabiliriz. Eğer şu arka plandaki tasarım, yani ayının olduğu tasarım bize hoşumuza gidiyorsa bu kısmı alırız. Alt tarafına biz artık Photoshop ya da Canva neyse e, diğer bir programda bunun üzerine e, yazımızı yazarız. Bu olabilir ama biz bununla uğraşmak istemiyoruz. Bize direkt bir sonuç versin dersen Ideogram'ın sonuçlarına bakalım şimdi.
Gördüğün gibi buradaki sonuçlar Midjourney'e göre yazı konusunda çok daha iyi. Bu arada ufak bir değişiklik yaptık. Üstten apostrof ve Türkçe karakteri kaldırınca çok daha iyi sonuçlar üretti. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Ne yapalım şimdi Ali?
İkinci görseli ben beğendim. Sen de eğer beğendiysen onu kullan.
Hangisini? İlkini mi?
İki.
Tamam. Bunu buradan hemen kaydediyorum bilgisayara. Şimdi bu görseli, ben bu görseli masa üstüne kaydettim Ali.
Şimdi
Ürünümüz hazır olduğuna göre istiyorsan Printify'a geçelim hemen.
hemen. Şimdi Printify'da üyelik oluşturup ürünümüzü orada tas tasarladığımız ürünü oraya yükleyip sonra da Etsy'de yayınlayacağız.
Tamamdır. Şuradan sign up diyorum. Bu kısımlar aslında gayet basittir. Herkes yapabileceğini düşünüyorum. Buraya e-mail adresiniz, password diyorsunuz.
Google'da giriş yapabiliyorsunuz.
Veya şuraya da Gmail'den de gir, bur, yani eğer Gmail hesabınız varsa veya farklı buradan girebiliyorsunuz. Burada size basit bir iki tane soru soracak. Bunlara next veya artık sizin durumunuz neyse ona göre yapabilirsiniz. Ali tasarımcı olduğu için Ali'nin yüzü su hürmetine buraya tasarımcı diyoruz.
Product tasarlıyor Ali bizim için sağ olsun. Biz kendimize göre bunları seçiyoruz. Buradan Türkiye'yi kapatıyoruz. Alttaki yere tıklıyoruz. Bundan da next dedikten sonra nereden bizi duydunuz? Buna da evet evet deyip geçiyoruz. Login olduğunuzda karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Şurada sağ üst köşede Get It Now yazıyor. Buraya tıklarsanız iki ay premium olarak Printify'ı kullanacaksınız. Nasıl olduğunu hemen gösteriyorum. Buraya tıklayın. Şurada aşağıda Have a Subscription kupon yazıyor. Buraya Kerem bir büyük harflerle yazıp Apply derseniz iki ay ücretsiz olarak kullanmaya başlayabileceksiniz.
Printify'a bize verdiği iki aylık ücretsiz premium kuponu için teşekkür ediyoruz. Şimdi katalogdan ürünümüzü seçip tasarımımızı yüklemeye başlayalım.
Hemen ürününü buluyorum Ali'cim. Bu mudur ürünüm?
Şu orta. Evet.
Hemen tıkladım üstüne. Evet. Bununla ilgili tamam.
Start Design diyoruz. Upload'a geliyoruz yüklemek için.
My
Bilgisayarımızı seçiyoruz. Şimdi bize sağ tarafta birkaç e, varyasyon sunuyor Printify. Background'ını değiştirebiliyoruz, arka planını. Siyah deneyelim mi? Bir bakalım nasıl oluyor. Beşinci renk. Save Product deyip devam ediyoruz.
Save product.
Güzel iş, iyi ilk ürünü oluşturdun diyor. Şimdi devam edelim continue deyip.
Tamam.
Şimdi burada Etsy ile entegrasyon sağlamamız gerekiyor e, yayınlamamız için. Hemen connect diyelim. Ve Etsy hesabımıza bağlayalım bunu.
Hemen buradan yani sol üst köşede mağazaya gelip Manage My Store dediğinizde burada Etsy mağazanızın senkronize olduğunu görebiliyorsunuz. Burada yeşil bir tane ikon var. Eğer bu burası yeşil yanıyorsa aktif olarak senkronizesi duruyor demektir.
My Products bölümüne gelelim.
Evet.
Burada ürünümüz gözüküyor. Bunu seçip publish edeceğiz.
Şuradan publish dersek olur mu?
Evet. Tam bu sırada da düzenlemeye imkan veriyor Printify bize. Kalem işaretine geldiğimizde ürünün tasarımına tekrar, yani o bölüme gelebiliyoruz. Burada yapacağımız değişiklikler varsa değiştiriyoruz. Printify bize otomatik olarak bir şablon içerisinde açıklama ve başlık kısmını sunuyor. Bunlar da var olan açıklama ve başlık kısmı direkt Etsy'de böyle yayınlanıyor. Değiştirmek istediğimiz yerler varsa buradan değiştiriyoruz. Eklemek istediğimiz yerler varsa buradan ekleyip Etsy'de hiç uğraşmadan otomatik bir şablon oluşturarak ya da işte bütün mesela diyelim ki kalem kutusundan on tane tasarım yapacağız ama hepsi aynı ürün olduğu için e, işte mesela thank you yazacağız birine. Onu ekleyip onu kullanabiliriz. Aşağı gelelim. Burası da ücretlendirme ile alakalı bir durum.
Tamam.
Retail price'e gelince burada istediğimiz, yani satış yapmak istediğimiz ücreti girebiliyoruz.
Tıkladım. Tamam. Geldim.
Ya da kar marjını girip otomatik olarak bir şey de çıkartabiliriz. Mesela yüzde altmış karla satmak istiyoruz. Profit marjini değiştiriyoruz.
Dedim on sekiz.
Otomatik olarak, evet, otomatik olarak geliyor.
Tamam. Evet, bu video biraz daha yani kısa sürmesi için bu adımları anlatmadan geçelim. Bir tane videoyu tamamen Printify nasıl kullanılır, yapmanız gereken ayarlar detaylıca nelerdir onlardan bahsederiz istersen Ali. Ama bir ürün.
Zaten sonraki videolarda da bu tarz içeriklerin devam etmesi için lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda da açıklama ve başlık ve hashtaglerin nasıl bulunacağına dair bilgiler de vereceğiz. Bu sadece yayınlama kısmını anlatmak için çektiğimiz bir video.
Tamam. O zaman publish diyorum ben Ali.
Evet.
Publish dedik. Şimdi bu bazen arkadaşlar böyle bir iki dakika alabiliyor. Şurada publishing yazıyor. Bu Printify sunucuların ve Etsy tarafının yoğunluğuna göre değişebiliyor ama genelde bir iki dakikada yayınlanabiliyor hemen.
Etsy'ye gelip kontrol edelim istersen.
Hemen Ali.
Hemen girip burada yapmamız gereken çok önemli bir değişiklik var. Şurada fiziksel item, item olan yer var ya. Bu sayfayı açtığımızda bu ürünü kim yaptı? Baş, başka bir şirket veya bir kişi seçiyoruz.
Mağaza.
Sonra alt tarafta bunu ekliyoruz. Add Production Partner denilen kısmı.
Burada eğer yoksa production partner'ı burayı da
Burada Printify'ı ekliyoruz buraya.
bu kısma da şey yazalım istiyorsan. Ürün tasarımını ben yaptım. Printify benim için üretti. Burada da bize bazı sorular soruyor. İşte why you are working with this partner? Bu partnerle niye çalışıyorsun diyor. Burada işte bir teknik ekipmanlarım yok. Bunu yapabilmek için, bu ürünü üretebilmek için bunu seçebilirsiniz. Burada tasarımı ben yaptığımı seçmeniz gerekiyor. Sizin durumunuz farklıysa farklı şeyler seçebilirsiniz. Yani burada da they created finished product that I then alter or customize. Bunu seçebilirsin. Bizim durumumuzda bu veya ikincisinde de dördüncüyü de seçebilirsiniz. Buradan da save diyoruz. Ve save dedikten sonra bir tane artık production partnerimiz var. Buradan da Printify var. Apply dediğimizde bu iş bitiyor mu Ali şimdi?
Ürün Printify'den buraya geldikten sonra otomatik olarak başlık ve açıklama kısmı geliyor. İstersen aşağı gelip gösterelim onu.
Geldim. Heh.
Evet. Ama aşağı kısımda tek kısmı gelmiyor. Bir sonraki videoda açıklama baş, e, açıklama başlık ve tag kısmının nasıl olması gerektiği, nasıl bulduğumuzu ve e, nelerden yararlanabileceğimizle ilgili bilgiler vereceğiz. Şimdi publish dediğimizde bu ürün satışa açık bir şekilde e, listelenmiş olacak.
Harika. Bir sonraki videoda şunlardan da biraz bahseder miyiz Ali? Genelde çok kullanılmıyor ama bir parça. İşte burada material, ana renkler vesaire vesaire bunları da değiniriz, olur mu?
İstersen bir mağazamızda bu ürünü görelim nasıl listelendiğini.
Hemen Ali'cim buyurun. Kendisi şurada Ali'nin kalem kutusu burada duruyor. Böyle gördüğünüz gibi.
Sağ tarafta bize fermuar e, rengini varyasyon olarak sundu.
Sayı olarak bütün ürünleri, şey görsellerini yüklemiş sol tarafta.
Ali, bir sorun var benim sana videoyu hızlıca bitirmeden önce. Ee, bununla ilgili ikinci seride sanırım ya ikinci, evet ikinci seride mesela burada ürünün videosu yok ama bu ürüne nasıl video oluşturabileceğimizi göstermiştik.
Evet. Ya bunu herkes yapıyor. Buradan sonrası sizin işte bu ürüne ne kadar emek verdiğinizle alakalı bir durum oluşturuyor. Bu ürün için mesela video yok. Video oluşturabilirsiniz. Bu ürün beyaz arka planda yapılmış. Ee, arka planına bir şeyler ekleyebilirsiniz. Yani daha doğal kullanımda nasıl kullanılacağı şeklinde bir kompozisyon oluşturabilirsiniz. Çünkü bunu herkes şu anda yapabilecek seviyede. Ama siz emek verdikçe bu ürünün satış oranı daha yükseliyor.
Bu serimizin dördüncü videosu. Bugüne kadar izlediğiniz videolarda elimizden geldiği kadar her şeyi anlatmaya çalıştık ama bazen bunda çok başarılı olamayabiliyoruz. Yorumlar kısmına anlamadığınız veya bizim neleri daha iyi, daha çok bahsetmemizi istiyorsanız yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz.
Abi şöyle bir ara verelim. Kullanıcılar ya da izleyiciler herhangi bir soruları varsa yorumlara yazsınlar. Daha detaylı anlatmamızı istediği yerler varsa, anlaşılmayan yerler, biz o yorumlar için ayrı bir videolarda bahsedelim. E, çünkü biz bunları sürekli yaptığımız için bazen gözden kaçırdığımız yerler olabiliyor. Anlaşılmamış yerleri tekrar edebiliriz. Printify serimizin dördüncü videosunu da tamamladık. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi mutlu etmek için lütfen anlattıklarımızı deneyin ve bize geri bildirimde bulunun. Bu bizim için çok değerli. Bundan büyük bir zevk alıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere Ali. İyi günler.